23 Haziran Pazartesi akşamının ikinci videosuyla sizlerle birlikteyim. Beklenen oldu ama korkulan olmadı. İran, Katar ve Irak'taki Amerikan üslerine füze saldırısında bulundu. Ancak bir ölü olmadığı gibi yaralanan bile yok. Olayı daha da ciddiye götürecek bir durumda söz konusu değil. Adeta dostlar alışverişte görsün durumu yaşanıyor şu anda. Hatta gelen haberler İranlı yetkililerin Amerikalılar, Iraklılar ve Katarlılar olmak üzere herkesi önceden uyardığı, hatta bir detay da verelim, Amerikalıları iki diplomatik kanalla uyarmış ve haber vermiş, ne olacağını, nereye ne füze düşeceğini adeta haber vermiş İranlılar ve böylece baktığınızda herkes aynı zararı görmemiş de olsa fiziksel anlamda en çok zararı tabii ki burada İran gördü. Hem İsrail hem Amerikan saldırılarından dolayı, ama baktığınızda kağıt üstünde İran Amerika'ya karşılık verdi mi? Verdi. İsrail'e verdi mi? Verdi. Herkes birbirini vurdu mu? Vurdu. Ama baktığınızda şu anda her şey süt liman olmuş gibi duruyor. En azından şu anda Trump'tan da bir açıklama yok. Trump'ın Beyaz Saray'da şu anda durum odasında kurmaylarını topladığı görülüyor. Belli bir açıklama yapılacaktır. Belki belli bir sertlikte de açıklama yapılacaktır. Ama baktığınızda şu anda en azından Hürmüz Boğazı'nın kapatılması durumu da ortadan kalkmış gibi gözüküyor. İran'da herkesi vurunca, özellikle Amerika'ya da bir cevap verince herkes, yani şu anda en azından piyasalar diyorlar ki tamam, İran cevabı Amerikan üslerine füze göndererek verdi. Hürmüz Boğazı'nı bundan sonra kapatmayacak ki bu beklentiden ötürü de geçtiğimiz hafta 75 doların da üzerine çıkan, hafta sonu 75 doların üzerine çıkan varil başına petrol fiyatı da 69 dolara düştü. 70 doların da altına indi ki yapılan tartışmalar savaşın uzaması durumunda ve sertleşmesi durumunda 200 dolara kadar en maksimum seviyede çıkabileceğiydi ama bu da şu an için rafa kalkmış gözüküyor. Bu da iyi bir durum tabii ki piyasalar açısından. İran'da ben ayaktayım mesajı verdi. Hatta baktığınızda dün Trump ne kadar rejim değişse iyi olur dese de bizim aslında böyle bir amacımız yok mesajı da verdi. Hani rejimin değişmesi iyi olur ama bizim böyle bir amacımız yok. İsraillilerden de bakın böyle bir açıklama geldi dün. Yani rejim değiştirmek değil bizim amacımız, nükleer silahlar dediler. Yani bu anlamda yavaş yavaş savaşın da Hiçbir işe yaramadığını da görüyoruz aslında. Sadece İran biraz daha zayıflatıldı ama tabii ki çökertilemedi. Belki de ben birkaç yerde okudum bunu. Birkaç uzman hani İran'da bir isyan çıkarılıp böyle şok saldırılarla İran'da tansiyonu arttırıp isyan çıkarılıp hükümetin düşürülmesi yönünde bazı adımların atılacağıydı ama bu da başarılamadı. Zaten İsrail'in normal şartlarda İran'ı böyle bir savaş ile, kara savaşıyla yenmesi mümkün değil. Çünkü savaşı kazanmak istiyorsanız zaten bunu kara savaşıyla yapmanız lazım. Bunu da yapamayacağı için havadan verebildiği kadar zararı verip bakalım nereye kadar gidecek denemesi yaptılar. Ama şu anda ortam biraz daha yatışmış gözüküyor. Umarız böyle devam eder. Bakalım ne olacak ama her şey 10 dakikada bitti. Şu anda her şey süt liman oldu. Tabii ki dediğim gibi İran'dan açıklamalar var. Katar'dan açıklamalar var. Amerika'dan ve Trump'tan henüz bir açıklama söz konusu değil. O açıklamaların sertliğine, içeriğine göre tabii ki piyasalarda yolunu bulacaktır ama Bitcoin'de dün 98.500'e kadar düşen Bitcoin'in de bugün tekrardan bu İran'ın saldırısının ardından da 101.000 doların üzerine çıktığını, 101.500'ün de üzerine çıktığını görüyoruz. Tabii ki devam ediyoruz izlemeye, takip etmeye. Kripto haberlerimiz yarıda kalmıştı ama şöyle bir üzerinden kısaca geçelim. Çok da fazla zaman kaybetmeden kripto haberlerini de tabii ki sizlere aktaralım. Kripto fonları geçtiğimiz haftaki tüm savaş haberlerine rağmen 1.2 milyar dolarlık net yatırım aldılar. 1.1 milyar doları bunun Bitcoin fonlarına, 120 milyon doları da Ethereum fonlarına geldi. Ethereum fonları da 10. haftada da üst üste haftayı pozitif tamamladı. Bitcoin alım furyası Amerika'da devam ediyor ama şirketler açısından devam ediyor. Ünlü podcastçi ve yayıncı Anthony Pompliano da bir şirket kurdu ve ProCap adındaki bu şirket bir anda 750 milyon dolarlıkta yatırım aldı ve önümüzdeki dönemde de toplamda 1 milyar dolarlık Bitcoin tutmayı hedeflediğini açıkladı. Ben sadece Bitcoin tutmayacağım. Aynı zamanda Bitcoin odaklı finansal hizmetler sağlayan bir platformda kuracağım dedi Pompliano. Baktığınızda son dönemde işte Jack Mallers'ın arkasında olduğu 21 şirketi, onun dışında Bitcoin Magazine adlı medya organının CEO'su olan David Bailey'nin arkasında olduğu, onun da adı Nakamoto fonu. Bunlar hep Bitcoin odaklı tabii ki şirketler. Başlarındaki kişiler de Bitcoin savunucusu şirketler. Hep bir Bitcoin alım stratejisi üzerinden şirketler kurdular. Ama baktığınızda Trump Bitcoin odaklı bir şirket olmamasına rağmen 2,5 milyar dolarlık Trump Media Bitcoin alacağını söyledi. GameStop bir oyun şirketi. O da yine 500 milyon dolarlık bir Bitcoin alımı açıkladı. Baktığınızda herkes MicroStrategy, yeni adıyla Strategy'nin arkasından gidiyor. Onu takip ediyor. Strategy'de bugün az da olsa 245 adet Bitcoin'lik bir alım yaptı. 26 milyon dolar ödedi. Toplam Bitcoin adedini de 592 bine çıkardı. Bakın 592 bin adet Bitcoin'i var. Şu anda 600 bine yaklaşmış durumda. Michael Saylor'ın liderliğindeki şirketin elindeki Bitcoin adedi. Toplam 2020'den bu yana yaptıkları alımların ortalaması da 70 bin dolar. 2020'ye oranla baktığımızda aslında yüksek bile kalıyor ama Michael Saylor hep tepeden alıyor. Onu da belirtelim. Durum bu şu anda gerçekten piyasalar biraz daha 3. Dünya Savaşı çıkıyor mu tartışmaları altında tekrardan sakinleşmiş gibi gözüküyor. Umarız bu sükunet devam eder. Sükunetin ne kadar devam etmesi, Fed'in faizlerinin o kadar erken gelmesi ve tabii ki bizlerin de beklediği o yüksek artışların, yüksek çıkışların daha çabuk gelmesi anlamına gelir. Tabii ki izlemeye devam ediyoruz. Bir son dakika olduğu takdirde de buradan hemen sizi bilgilendireceğim. Herkese iyi akşamlar, iyi haftalar diliyorum.